Oo, biletsin. Yavrum. Kuzum. Ha, kim burada biliyor musun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. 5 saniye geçecektik.
Kuzu kuzu kuzu.
Evet, bir sus.
Fatih dayı burada.
Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash Royale oynayacağız. Bu modda takıldım.
Fatih dayı.
Çılgına gireceğim.
Fatih dayı burada. Git bakalım. Eren'le Attan'ı tanıyor mu?
Devam et.
Onlar burada.
Şimdi arkadaşlar yanında Abdülkadir var. O da Minecraft oynuyor. Ben Clash Royale oynayacağım.
Fatih dayı.
Öylesine yaptım. Zaten yeneceğim çok belli. Ya ama ben
Man the fort.
He, Fatih. Hadi.
saldırı.
Evet, Fatih.
Arkadaşlar şimdi burayı yenmeye çalışacağız tek başıma. Ya. Ya! Arkadaşlar yayındayım. Zaten şuradan da gösterebilirim. Ben şurayı yayın. Saldırın. Ya keşke ben bu olsaydım ya. Arkadaşlar zombilerle bu nasıl çalışır? Yardım destek gönderdim. Burada kapışma var.
Oo. Gözlerim gözüm seni. Hepsini çağırın gözüm gibi gördü. Kapıda çok geliyorum yani. Ya böyle şey, bir yerde.
Arkadaşlar şimdi şu alabilir miyim?
Cemal'i göster seni gördü.
Evet artık sus, ben bunu YouTube'a yükleyeceğim, YouTube'a.
Seni de gördü. Cemal'i gördü.
Arkadaşlar sence alabilir miyiz? Ya yeter ya, bu maç çok uzun sürdü ya. Ne oldu lan? Her şeyi bitiriyorum. Arkadaşlar devirdim.
Archidons, fire!
Lan büyük bir şey değil. Madenci ordum var bak.
Hı?
Neyse kazandım.
Bıtladı gitti.
<laughs>
Bu çok yazık.
Vur.
Pıt yaptı.
Yağmurlu sabahlar öyle oluyor.
<laughs> Arkadaşlar yağmur purtladı.
Ha şu kız bıtlasın ha. Bilge bıtlasın bilgi.
Bilgili olabilecek mi acaba?
Ha tilke bıtlasın. Baymak bıtlasın.
Akçı akçı akçı. <laughs> Bakalım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bu Spartan kalesini yenecek bir adam göndereceğim. Tek tek başına yenebilir mi acaba?
Şey, Fatih Dayı'na bir sarıl hadi.
Neyse bir soralım.
Fatih Dayı'nı sevmiyor musun sen?
Stay behind me.
Değil mi?
Stay behind me.
He? Fatih Dayı'na bir sarıl hadi.
Şimdi arkadaşlar biri benim biri.
Attack!
Ananı yenildik.
Biliyorum.
Arkadaşlar bir arkasına bir önüne gidiyorum. Şerefsiz. Ya iki tane dev mi?
Gelmiş keşke. Nerede buranın görünmüyor. Aha, burada. Onu gözlüyorum.
Aman!
Onu gözlüyorum zaten.
Muhammed abi sana şeker aldı, gördün mü şekeri?
Ha.
Horoz şekeri. Teşekkür ettin mi Muhammed abine?
Oo! Hadi.
Selamünaleyküm. Gel bayramlaşalım gel. Gel bayram mübarek olsun gel. Oo, bayram mübarek. Öpücük ver bakayım.
Bu değişik bir Öyle.
Gel gülümse, gel gülümse. Büyü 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 büyü.
Benim Hatice, benim Hatice ne zaman gelecek?
Ta tavana değ, değil mi? Tavana değecek kadar büyüyecek mi?
O Kaynanam mı acaba? Hatice dedim kaynatmıyor.
Hayır, o kadar büyük olma. Ha, şu kadar ol yeter.
Anne şekeri verdin mi?
1.67, 68,
Hani?
Verdi, vermez mi?
70, değil mi?
Nasıl oluyor yemek yemek yok.
Muhammed abinin saçları çok mu uzamış?
Haydi.
He?
Olur bırak.
Muhammed abinin saçları çok mu uzamış?
Hadi.
He?
Hadi kız kalktı ya
Gece hadi.
<laughs> Ne
hadi.
Arkadaşlar.
yaptın?
Babir canlı yayındayız. Susar mısınız?
Canlı yayından
Canlı yayın diyorum işte, yayındayım. Tövbe
Evet, Gökçe'yi
İğne YouTuber, İğne YouTuber hiç.
estağfurullah ya.
Gökçe'yi sevmiyor diyorlar.
Gökçe'yi sevmiyor mu? Konuşmuyor mu Gökçe'yle ben? Gökçe ne yaptı? AVM'de ne yaptın alışveriş merkezinde? Gezdin mi?
Ne oldu geldi?
Sevdin mi alışveriş merkezini? He? Sizin oradakilerine benziyor mu? Komşu gelelim şöyle.
Yok, da böyle kapanıyor.
Bozuyor. Anamın asamini.
Maloz'un malgabı yeri bile değil değil mi burası? Hüseyin, Maloz'un malgabı yeri kadar bile değil.
Çüş.
<laughs>
Olsun güzeli başım dönüyor.
Dünyanın en büyük bayramı Maloz ya. Şey ne ettin?
Yok.
Osman amcangilde ne yaptın? Oynadın mı Hasan Hüseyin'le?
Ya.
Hasan Hüseyin yine oyun bozarlık yapıyor mu?
Yok.
He? Hasan Hüseyin'le oynadın mı Hasan Hüseyin'le?
Abdülkadir'e Abdülkadir'le telefon oynadı.
Deniz'i gördün mü Deniz Ali'yi?
Ya işte de görmüyor.
Deniz Ali'yi görmedin mi daha?
Arkadaşlar yenileceğiz.
Görmedim.
Ha.
Götürün diyor inşallah. Şu Hatice'ye ne diyor Hatice? Şu Hatice kayma.
Sen onun nasıl çay içtiğini gördün mü? Bir çay içiyor, seni beni çıkar.
Fakir oynuyor, fakirler oynuyor.
Bildiğin çaycı, çaycı, çaycı dayısının çaycı yeğeni. Çektim fotoğrafını, durum attım.
Ya.
Çaycı dayısının çaycı yeğeni.
Saldırı.
Durumu gördün mü Hüseyin sen? Ben hiç bakmadım yani, yoldan geçtim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Sivas'a ilk Galatasaray'ı.
Atın mızrakları, atın okları.
Ha?
Sivas Galatasaray gelmiş 3-1'i.
Üçüncü golü gördün mü?
Yok.
Böyle bir gol yok.
Ben maçı izlemedim ya.
Yemin ediyorum ben sadece o beIN Sport'tan gole baktım.
Fortuna.
He?
Şey ya, böyle bir yani Muslera bu golü nasıl yemiş de çok zor kurtarması. Çok acayip bir gol atmış.
Kim attı?
Sivaslı Ahmet. Kariyerinin golünü attı diyor.
Ya.
Kariyer golü attı dediler.
Allah Allah. Ben kaçırdım.
Çok güzel.
Sivas vs Galatasaray mı oldu?
Yaklaşık 45 metre.
Evet.
He?
Kim?
Ha, Muslera yeniyor ya.
Sivas yendi.
Sağ çaprazda.
Sivas'ta.
Sağ çaprazda ortaya bir de hilal çizgi. Zırt diye geliyor arka direğe.
Arkadaşlar yeniliyoruz.
Ne eder uşaklarını perişan oluyor.
Ama yeniliyoruz.
Çocuklar uyanmasını bekliyor. Kapı. Şimdiki rahatsız, şimdikileri akşam yiyorlar. Çocukları kalkıyor. Çocuk iniyor.
La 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 la
Gece toplama henüz geldi. Haydi hadi kardeş. Millet senin kahvaltıyı gözlüyor. Bir şey çıkar böyle. Sesler kalmıyor.
Ordu çağırdım ya.
Hangi çocuğu?
<laughs> Arkadaşlar yok, ben bunu yenemem. Ya tutmayın. Şimdilik bu kadar. Bay bay. Şarj azalmış zaten. O yüzden 3 tur atabildik sadece.